Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sonoyuncu The Pit videosu daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız arkadaşlar. Birinci challenge'ımız. Aa, orada glass olduğunu bilmiyordum bak. Neyse. Ee, birinci challenge'ımız arkadaşlar, haritanın bir ucundan diğer ucuna hiç kimseye saldırmadan gitmek arkadaşlar. Şu şekilde girmez like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Ee, şimdi hemen başlayalım. Direkt buradayız. Şu şekilde direkt bak W C T R L space. Başka hiçbirisine basmayacağım. Hiç e, altın kafam yok, gümüşüm. Hiç kimseye saldırmıyorum. Allah'ım şu orta. Allah'ıma bir şükür şu anlık hiçbir dia yok. Ee, ee, oh <laughs> gerçekten oradan kaçmayı başardım. Arkadaşlar gerçekten yaptım. Bunu hiç beklemiyordum ama birinci challenge'ımız başarılı. İkinci challenge'ımız arkadaşlar, herhangi bir kenardan ee, okla bir kill çalmak arkadaşlar. Mesela buradan, yani şu an beni salacaklar mı bilemiyorum. Salacak gibi gözükmüyorlar. Şöyle bir fake. Yediler mi o fake'i? Oh fuck, yemediler. <laughs> Burada slash spawn çeksem çok komik olurdu. E mesela şimdi ben buradan hemen kar biyomuna geçeceğim. Çok da uzağa gitmeme gerek yoktu aslına bakarsanız. E bu challenge zor bir challenge arkadaşlar. Yani genelde çoğu gümüşler bu şekilde kasılıyor. E ve bu insanı bayağı bir gıcık ediyor. Hemen şuradan yukarı çıkıp gene birilerine e, pişlemeyi deneyeceğim. Kesmeyi deneyeceğim. Aa, aslında şuralarda. Aha, birisini vurdum. Ve bir canı kalan birisini vurdum. Yes! Evet. Challenge'ımız başarılı. Birisini kesebildik. Evet arkadaşlar, üçüncü challenge'ımız ise e, buradaki çöl biyomundaki e, yukarıdaki kolona tutunabilmek. Bunu yapmak gerçekten Ne? A cidden bıraksam oluyordu. Oltayla kendimi daha yukarı atabilirim diye düşündüm ama <laughs> gerçekten yani inanılmaz bir şey ya. Hadi. Aha. Bazen gerçekten yani ufak ufak laglar bile challenge'ı kaybettirebiliyor. Ama tekte falan diye bir şey demedik. O yüzden yirmi milyon kere deneme hakkımız var arkadaşlar. Ve siz bu, bu sırada e, videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Dokunmayacağım ve evet <laughs> challenge'ımız başarılı arkadaşlar. E, videoyu beğenseniz like atmayı falan düşünebilirsiniz. Böyle şeyler yapınca güzel oluyor falan böyle. E, aşağıda diye kapışması var. Ben onları hiç ellemeden <laughs> en iyisi buradan atlayayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.